Ay Elif sen nereye geldin? Ha, trollerin de mi geldi? Ya yaz geldi. Her yer çok güzel değil mi Elif?
İkimiz parka gidiyoruz.
Elif bugün ay parka geldi.
Evet.
Dur trollerini konuşturuyor.
Ama
Ne diyorlar?
bu şarkının geldiği park nerede?
Bakalım bilmiyorum ben de burada park var dediler. Bulmaya çalışacağız bakalım. Tacın da çok güzelmiş Elif.
Hemen gidelim ve bulayım onu.
Hadi hemen gidelim ve bulalım. Şimdi arkadaşlar benim Elif'e küçük bir sürprizim var. Elif burada sayıyor. Ben de ona bir tane sürpriz yumurta aldım. Onu saklayacağım. Tamam mısın? Saydın mı? Elif bakalım bulabilecek misin? Sana bir tane sürpriz hazırladım.
Bunun arkasında yok.
Aa, orada yok. Oraya saklamadım demek ki.
Orada bir şey koydum.
Nerede? Ya of, hemencik de gördü ki bu Elif ya. Of, çok hızlı gördü. Ay sarı çiçeklere bakın. Ya. <laughs> Ya Elif bakayım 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 ne buldun?
Şimdi bunu parkta açayım.
Bakabilir miyim? Aa, dev gibi bir sürpriz yumurta. İnanmıyorum. Ne oldu troller?
Biz düşeceğiz.
Ya dikkat edin düşmeyin. Ay bu yol ne kadar güzel böyle.
Ay ama biz parkı bulamıyoruz, göremiyoruz.
Evet parkı bulamıyoruz. Park daha uzaktaymış ya. Troller bakayım size bir konuşun.
Biz bugün parkı bulamıyoruz. Ama çok uzakta. Bizden uzak kaçıyoruz.
Of ya oturacak bir yer bulsaydık şu yumurtayı açardık bari.
Uzak parka. Uzak parka gidiyoruz biz.
Uzak parka gidiyoruz da şu yumurtayı açardık Elif, oturacak bir yer bulsaydık keşke.
İşte bir park.
Hadi bakalım.
Park gördüm anne.
Nerede gördün ya?
Bir de çok uzakta.
Çok uzakta, ben hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Hiç. Park var mı bakalım? Belki de yok.
Belki de var.
Belki de vardır. Belki de yoktur. Bilmiyorum. Neden yumurtayı yere attın? Ha?
Sen beni parka götürmediğin için.
Anneciğim götüreceğim. Bulamadık ki daha. Gidiyoruz işte. Yürüyoruz böyle. Yürüyoruz arkadaşlar. Park çok uzaktaymış. Ne bileyim ben.
Ama istiyorum.
Ama Elif... Ah, ay inanmıyorum arkadaşlar. Yumurtayı attı. Elif şu anda neden böyle sinirli davranıyorsun? Ama çok üzülüyorum ben de arkadaşların da. Biz parkı bulmaya çalışıyoruz senin için.
Ama ben şimdi parkta burada yarışmak istiyorum.
Tamam park bulursak açacağız ama sen neden böyle sinirlendin de şimdi yumurtaya bunu yaptın? Yumurta ne kadar üzüldü. Nasıl alacağız onu oradan şimdi?
Bana yiyor.
Nasıl alacağız?
Yumurtayı çok zor bir şekilde de olsa kurtardık. Şimdi de park buluyoruz.
Anne burada saklayabilirsin işte.
Burada da mı saklayayım? Tamam. Ya, spor aletleri var Elif. Binecek misin herhangi birine, istiyor musun?
Anne.
Park biraz daha ileride.
Gördüm.
Gördün mü? Evet, orada bir park var arkadaşlar.
Orada sen saklayabilirsin yumurtayı.
Tamam, yumurtayı tekrar saklamamı istiyor Elif. O zaman yine saklayacağım bakalım. Elif sakladım. Hadi gel, bulabilecek misin bakalım. Nerede acaba yumurta? Nerede acaba yumurta? Elif bilmiyor. Bu sefer görmedi galiba. Ay. Bulamıyor, bulamıyor, bulamıyor. Bulamıyor, bulamıyor, bulamıyor. Ya. <laughs> Ya Elif ya, hemen de buldum tekrar. Of. <laughs> Şimdi parkın yanındaki oturaklarda oturacağız. Ve orada Elif dev sürpriz yumurtasını açacak. Bakalım neler çıkacak içinden. Sonra da biraz parkta oynar. Ay yorulmuştuk zaten değil mi Elif? Oh iyi yaşa anneciğim. Otur bakalım sen de.
Bunu açarken sonra parkta oynuyoruz.
Tamam, sonra oynarsın. Trollerini de al istersen. Onlar da yanında durmak istiyorlar çünkü. Al bakalım. Ben de şöyle geleyim.
Çok heyecanlıyım.
Ay ay düştü troll. Of, düştü troll. Dur bir dakika. Evet, troller orada duruyor.
Açayım.
Şimdi biz de açacağız.
Hadi açayım.
<gasps> Dev sürpriz yumurta arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ozibox'un acaba içinde neler var Elif ya, merak ediyorum.
Hadi açayım.
Hadi açalım o zaman. Şimdi kağıdını şuradan açacağız. Üstü mor, altı pembe bir yumurta.
Açamıyorum.
Birazcık sert. Ay dur. Nasıl açacağız? Ya açtık arkadaşlar. Bakın çok büyük bir kutu bu. Bir kumbara biliyorsunuz.
Vay canına, bir dolma şarkı çıktı.
O ne Elif? Ay bakabilir miyim? Ay Batman'in bu Elif. Batman işareti gibi değil mi bu arkadaşlar? Uçak.
Vay, bir boyama kaydı.
Ay çok güzel. Bir boyama kağıdı çıktı. Aynı zamanda bu kumbara biliyorsunuz.
Bir boyama kaydı.
Burada delik var. Bunu kumbara olarak kullanıyoruz.
O zaman da bunu boyuyoruz kalemlerle.
Ay Elif, boyamalara bakabilir miyim? Ne bunlar böyle?
Kalemlerle bunu işte boyuyoruz.
Ya sincap, çocuk, kız. Hangi renk kalemler çıktı?
Hadi bunu boyayalım.
Sarı ve kırmızı çıkmış. Galatasaray'ın renkleri çıkmış Elif.
Bu hangi renkte boyuyor?
O sarı, şu an elindeki sarı renk, diğeri de kırmızı renk. Nasıl boyamak istiyorsun? Şöyle ben tutayım, kağıt uçmasın. Biraz bastırarak boyaman lazım. Hayır bak şurayı boya. Orası boşluğa geliyor. Bunu boya, kızı boya. Güzelce boya bakayım. Nasıl tutuyorduk kalemlerimizi?
Nasıl tutuyorduk hatırlıyor musun?
Böyle mi?
Bir dakika. Şöyle yapacaksın. Bak şöyle. Bir dakika ver az. Ver az.
Ben şey
Bir dakika ver bir. Böyle al. Böylemesine al. Hı. Evet işte aferin sana. Hadi boya bakayım şimdi. Bu elini, bu parmaklarına da destek ver. Evet, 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 evet. Bastır, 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 bastır. Aferin sana ya.
çok güzel oldu.
Çok güzel boyadı Elif. O ne Elif? Ne çıkmış?
Aa, zaten açıkmış.
Ne çıkmış Elif? O ne ki göremedim. Yapışkan mı? Stickers gibi bir şey galiba. Ha, İnanmıyorum yapışkanlar. Elif biz bir videoda da Elif'in bu kumbaralarını stickerslarla süsleyeceğiz. Onlarla olabilir belki Elif.
Hadi. Hadi çıkarayım.
Ay çıkardı Elif balığı. Elif bence balığı şuna yapıştır. Şuraya yapıştırabilirsin. Ah, <laughs> sincapın üstüne balık yapıştırdık. Bakın. Ay ağzı kocaman açık. <gasps> Bir de timsah var. Ay timsah çok korkunç görünüyor. Değil mi? Onu da bence şu ortaya yapıştır.
Ay ben timsahtan korkmam.
Elif hiçbir şeyden korkmuyor. Timsahı da bence bu ortadaki resmin üstüne yapıştır. Ay şuraya bakın. Çok korkunç.
Oo, yemedi onu.
Yemiyor tabii ki. O ne? Arı.
Aa, ayım ya.
Evet bir de arı kaldı. Elif arıyı da çok seviyor. Ay Elif biz arılı balonumuzu alacaktık unuttuk.
Evet.
Onu da yanımıza alacaktık ama unuttuk biz onu. Bir dahakine alırız. Onu da yapıştır bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Onu da yapıştır şimdi. Onu da şu kızın üstüne yapıştıralım bence. Ha, çıkardın zannettim ben.
Çıkarayım.
Evet aferin. Onu da şuraya yapıştıralım. Yere atmıyoruz çöplerimizi. Evet.
Şöyle bunu da yapıştırayım.
Ay evet çok güzel oldu arkadaşlar. Boyamanın üstüne biz yapışkanları yapıştırdık. Boyamaktan vazgeçtik. Elif bir de içinde şu ikisi çıktı. Böyle de değişik bir oyuncaklar çıktı arkadaşlar bunun içinden.
Hadi bunu açayım.
Çok güzel şeyler çıktı. <laughs>
Evet. Hadi açayım bunları.
Tamam. Baksana çok rüzgar var.
Ay üstüme koydu.
Bu uçacak. Ay çok rüzgar var.
Hadi açalım hadi.
Tamam şunu açalım. Bu neymiş böyle? Robot gibi bir şey.
Bunu deneyelim.
Arkadaşlar burada bir robot çıktı ama burada şu an dışarıda olduğumuz için çok yapamıyoruz.
En iyisi biz bunu deneyelim.
Bakın bu kılıcı. Tamam anneciğim. Burada bu parçaları çıkarıp çıkarıp birleştirmemiz gerekiyor.
Ben parkta oynamaya gidiyorum.
Bir de bu çıktı. Elif çünkü sıkıldı şu anda parkta oynamak istiyor. Dev sürpriz yumurtadan değişik oyuncaklar çıktı ama çok da güzel oyuncaklar çıkmadı sanki bu sefer Elif. Çok beğenmedim. Evet Elif parka gidiyor şimdi. Hadi o zaman parka gidelim. Hadi Elif kay.
Ama artık hiç korkmuyordun hani. Hadi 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 bırak ellerini. Evet. <laughs> Ya işte bu kadar. <laughs> Gördün mü? Hiçbir şey yok.
Neden?
Hadi yeniden.
Çıkartalım mı üstünü, yeleğini?
Hadi bakalım tekrar. Hadi bu sefer kendin başaracaksın. Ben hiç dokunmayacağım. Hadi. Huu, evet. Elif artık başardı.
Evet. Bir kere oldu mu bir daha devam.
Evet. Bir kere kayması yetti.
Bana anneme hiç gitmez.
Anneannene hiç gitmez misin? Ama birazdan gideceğiz.
Neden gitmeyeyim?
Tamam, biraz oynayacağız sonra gideceğiz.
Sonra da gitmeyeyim.
Tamam mı?
Hadi kay bakalım bir daha. Oh. <laughs> Ay Elif bu parkta sadece bu kaydıraktan kayıyor. Gerçi çok da farklı bir şey yok. Yine kayıyor, yine kayıyor. Oo!